Kedi birleştirerek nasıl para kazanılır? Telefonda kedileri birleştiriyoruz ve işte bu artık CATI tokenınız var. Catizen, TON ekosisteminde yer alan bir play-to-earn blockchain oyunudur ve oyunculara sanal kediler yetiştirme imkanı sunar. Oyunda vKITTY, FishCoins ve wCATI gibi çeşitli tokenlar yer alır. Kullanıcılar bu tokenları farklı oyun içi işlemler ve kripto para alım satımı için kullanılır. Catizen, toplam CATI arzının %43'ünü etkinlikler ve airdroplar yoluyla dağıtmayı planlıyor. İlk sezonda oyunculara %15'lik pay ayrılırken ilerleyen sezonlarda %19'luk pay airdroplar yoluyla dağıtılacak. Oyunda temel amaç olarak düşük seviye kedileri birleştirerek daha yüksek kediler elde etmekti. Bunun sonrasında oyun içi performansa göre CATI token verildi. Bunun yanında oyun içinde madencilik bulunmaktadır. Ve CATI olarak kedilerden aldığımız ödüller balık coins için denizden en iyi balıkları çıkarmak, vKITTY için madencilik yapmak, XZen kazanmak için ise arkadaşlarınızı davet etmeniz gereklidir. Bu oyunda ne kadar fazla davet o kadar yüksek kazanç demektir. Blockchain tabanlı Telegram oyunu Catizen, Pluto Studio ve Catizen'in CEO'su ve kurucu ortağı David ile CMO'su Pierce ve CPO'su Stanislav ortaklığında geliştirildi. Projenin geliştiricileri oyun, yatırım ve teknoloji alanlarındaki tecrübeleriyle bu alanda bir dönüşüm yaratmayı hedefliyor. Catizen projesi TON, Mantle, Xiaomi ve Pluto gibi dev şirketlerle ortaklık kurmayı başardı. Bu ortaklıklar yalnızca finansal yatırımlara değil, aynı zamanda uzmanlık ve teknolojik destekleri de kapsıyor. Henüz yolun başında olan Catizen projesi, oyun içi deneyimleri geliştirecek birçok yeni özellik eklemeyi planlıyor. Proje ekibi 2025 yılına kadar toplamda 200 yeni mini oyun çıkarmaya planladıklarını açıkladı. Catizen sanal evcil hayvan bakımı ve blockchain tabanlı play to earn mekaniklerini bir araya getiren bir oyun. Siz de CATI token'a yatırım yapabilmek için CoinEx'i kullanabilirsiniz.
CoinEx, sizin borsanız.